Ben de oynayabilir miyim?
Hayır, sen körsün.
एक दूजे से हुए जुदा।
Şivan.
Botan.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Şurada çekiyorlar.
Ünlü pop sanatçısı kapılarını Show T V'ye açtı.
Ya yeter, daha neyi kap?
Size bir hareket yapacağım.
Allah yok diyorum sana.
Gel benimle. Hava çok sıcak değil mi?
Hayır.
Bir kez sıcaktı.
Sıcak.
Cehennem ondan daha sıcak.
Ha. Benimsin.
Eşkıya mısın ya?
Hayır, aşkıyayım.
Ne kadar aşkına eşkıya bir erkeksin. Kaçır beni, kaçır, kaçır.
Sen benim kankamdın.
Atakan baban ölmüş.
Nasıl ya? Aman Allah'ım.
Kamera şakasıydı.
Ya hiç fark etmemiştim salak.
Selam bayan.
Gitme keko.
Şimdi selam.
Oha, aşık oldum sanki.
Ne kadar Napolyon bir kadınsın. Seni çöpe atacağım poşete yazık.
Trabzon musun sen, abartmıyor musun?
Doğru.
Sınavlarım çok kötü, intihar edeceğim.
Hissettim, biri intihar edecek. Onu kurtarmalıyım. Ne oldu, sen niye atlıyorsun ya?
Canım sıkıldı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ha, kandırdım.
İçmedim ki.
Yuttun salak, bozuldu bozuldu. Dur.
Korkudan altıma işedim. İntikam almalıyım. Ha. He, nasılmış gördün değil mi, gördün değil mi?
Burada bir şey olmalı, gel.
Bak hele şükür beş yüz oldu yeterim lanetlendi kabını. Allah bir benim buradan.
Su dökün, su dökün. Dur. Şalteri indir. Sonra yaşadığında yavaş yavaş vurun.
İçine cin kaçmış.
Teşekkürler.
Önemli değil.
Lira var mı? Nasıl yok? Nasıl yok? Nasıl yok?
Abi yemin ederim.
Nasıl yok?
Abi oruçluyum, yemin ederim.
Paramanya Yusuf ve sıradan bir insan Alaçatı için zar attılar. Kazanan sıradan bir insan oldu.
Elin oğlu salak mal salak.
Gel evladım.
Ne oldu?
Overlock makinesi ayağıma geldi. <gasps> Ne yapıyorsun sen? Derhal açıklama istiyorum.
Sarhoştum, sen sandın.
Tamam, inandım. Ünlü pop sanatçısı öyle bir şey dedi ki izliyoruz.
Çekmeyin.
Oha!
Yok burada çocuk izliyor ya, Allah falan. Herkes işte para yok bu piçte.
İşte bile hiç de dumur olduğunu işte. Baba! Ben evlenmek istemiyorum.
Tamam.
Ünlü pop sanatçısının yeni hali görenleri şok etti.
Oha! Ya aynı adamdır, görmüyor musun ne? Çok trafik vardı. İstediğimiz yere gidemiyorduk. Metrobüse bindik.
Kaptan orta kapı. Kanka bana yardım etsene.
Bu. Bu nasıl şaka ya? Ne oldu?
Beni aldattı.
Boş ver, kendi kaybeder.
Aynen öyle.
Kızlar toplandık.
Evde çay yoktu, çay demleyemiyordum. Gittim çay aldım. Artık demliyorum.
Hadi çay vakti.
Mini etek giymiş, kesin namussuz.
İnsanları dış görünüşüyle yargılamayın, yeter. Yeter yeter yeter, kötü adam.
Bir gün senin bana geri döneceğini bile bile gidiyorum ben.
Çitiliyorum çitiliyorum çıkmıyor. Aa Atakan teyze.
Çok mutsuzum.
Her şeyin var, daha ne istiyorsun?
Sevgi istiyorum.
Haroyuna başlar bu kesin. Oo.
Gangnam Style.
Bu ne ya?
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atar.
Neden ağlıyorsun?
Berkecan'dan ayrıldım.
Gel benimle.
İlk görüşte ben ona bağlandım. Bir bakışı
Fatih, Sprite işte böyle ferahlatır.
Nasıl?
İşte böyle.
Oğlumun ayakları kokuyordu. Bizi rezil ediyordu şerefsiz. Ayaklarını kestim.
Bir şeyler içelim güzel kız.
Ben alkol içmem.
Alkol iç salak. Eğlenmeye geldin sen.
Her şeyi açıklayacağım.
Hayır.
Bilal ne açıklayacak Fatih?
Fatih'in ağzı kokuyor. Ya bu televizyona ne çirkin tipler çıkıyor ya?
Tipimde ne var lan? Tipimde ne alay ediyorsun? Şamarı vurduğum gibi görürsün ha.
Paramız yoktu, spor yapamıyordum.
Devletimiz spor aletlerini ayağımıza getirdi.
Bitmediniz amına.
Ben bu kızdan davacıkım hakim bey.
Ben seni ne yaptım?
Kalbimi çaldım vicdansız.
Ben çok içtim, kalkayım artık.
Dur ben bırakırım seni.
Kendim giderim ben. Fatih.
Atakan! Elini ver bana.
Sizden yardım istemiyorum.
Yalnız iki buçuk milyar maaş benim aracımın mazotuna yetmez.
Uya bana tripleri ağzına sıçtım. Lan sen de sus, sıçarım huzurlarınızı.
Herkesin annesi babası yanında, benimki yok.
İsyan etme. Onlar seni gökyüzünden izliyor.
Pop sanatçısını görenler sokağa akın etti. Ya ben de ben de.
Ya adam orada taktı, sen ne işin var?
Uykum geldi.
Gitarı bırak, doğru yola gel.
Tövbe tövbe tövbe. Artık doğru yoldayım.
Buyurun beyefendi.
Alo kuruş ver lan trek.
Al bakalım.
Selamun aleyküm ey ahali. Yine
Hastanız kör oldu.
Göremiyorum.
İlk ben bildim.
Aa hırsız. Allah'ım hırsız düşer inmiş.
Yeter, bırak artık emmeyi.
Sana ne be, sana ne?
Vladimir, oğlumu doğru yola getir.
Sordum sar. Ne yapıyorsun güzel çocuk?
Yabancılarla konuşma dedi annem.
İstersen bir daha düşün.
Hadi gidelim.
Anne.